Bağırsak detoksu ile yenilenme zamanı. Kendini son zamanlarda yorgun, şişkin ve isteksiz mi hissediyorsun? Belki de bedenin küçük bir sıfırlamaya ihtiyaç duyuyordur. Çözüm mü? Bağırsak detoksu. Bağırsaklar, ikinci beynimiz gibidir. Doğru çalışmadığında hem bedenin hem ruh halin etkilenir. Ama merak etme, sadece bir haftada çok şey değişebilir. Elektrik ampulü işte basit ama etkili adımlar: şeker, işlenmiş gıda ve fazla karbonhidrattan uzak dur. Bol su iç. Günde 2-2,5 litre. Lifli gıdalar tüket, sebzeler, meyveler, chia, keten tohumu. Probiyotik kaynaklara yönel, ev yapımı yoğurt, kefir. Destek bitki çayları iç, zencefil, rezene, aloe vera. Detoks bir moda değil, bedenine verdiğin bir ara bakım. İlk günlerden itibaren şişkinlik azalır, enerji artar, zihnin bile açılır. Kendine bu iyiliği yap. Detoksla yenilen, hafifle, iyi hisset.